Arkadaşlar hepinize merhaba. <laughs> YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün banyoya gireceğim. Yani şu şekilde balonlar yapacağım. Yani bakayım. 3 tane falan balonum var ve bu balonların içerisine su dolduracağım ve banyoya gireceğim ve bu balonları üstümde kafamda patlatacağım. Bakalım nasıl olacak, ben çok merak ediyorum. Hadi balonlarımızı doldurmaya geçelim. Elimle bağlayamadığım için lastik tokayla bağlayacağım uçlarını. Ay, telefon düşüyor. Bir dakika. Bayağı bir büyük yaptım. Şimdi diğerlerini de yapıp geleyim. Oo, üstüne kıl gelmiş. Evet, şimdi bir talihsizlik oluştu. Her yerim ıslandı. Evet, her yer ıslandı. Yerleri falan <laughs> sileceğim artık. <laughs> Balon yani patlamadı. Şeyden düştü. Çeşmenin ucundan tam tutamamışım, oradan düştü. Neyse, devam ediyoruz. Evet, şimdi tripodu da koydum. Balonlarım da burada. Evet, <laughs> böyle. Üçünü de yaptım. Şimdi bakalım. Evet, toplu iğne falan bulamadım. Gittim makas aldım. Makas ile yapacağız. Balonlar da ay şeyler gözüküyor, sabunlar gözükmesin şurada. Hadi başlayalım. <laughs> Çok korkuyorum ya. Sizce bu iyi bir fikir mi? Bana hiç iyi bir fikir gibi gelmiyor çünkü. Ya çok korkuyorum. Bir dakika. Şu kahkülümü toplamak istiyorum ya. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ay. Neyse hadi başlayalım. İlk önce bu içinde en az su olan şeyi aldım. Şimdi biraz daha şöyle kaldırayım. Hı. Yok, biraz daha kaldırayım. Bir dakika. Evet, şimdi bayağı büyük olmuş olabilir. Ama <laughs> ya çok korkuyorum. Bir de kendi elimde, elim gelirse zaten elimin bir de yeri kesik. Ben çok korkuyorum. Kesmek, yapmak istemiyorum ya. Çok korkuyorum. <laughs> Yapamayacağım, yapamayacağım. Hayır, yapamayacağım. Özgüvenimi toplamaya çalışıyorum şu an. Evet arkadaşlar, böyle küçük bir balon daha yaptım. Böyle şeyin ağzı çok büyük olduğu için yarısı şişmedi. Ama bir tane de böyle iğne olmasa da şey buldum, bununla deneyeceğiz. Şimdi bunda bile korkuyorsan falan derseniz gerçekten bundan öyle korkuyorum.
Nerede olduğunu bakmam gerekiyor. Patlamıyor ki. Patlaman gerek. Patlaman gerek. Elimle patlat. Elimle patlatmayı deneyeyim mi? Elimle patlatmayı deneyeceğim. Çok sert ama. Patlamıyor. Çok sert. Ya. Çat diye atacağım. Ne oluyor? Hop. Ay yere düştü. Yere düştü. Yere düştü. Yere düştü. Yere düştü. Şurada kovada su var. O temizlensin diye onun içine attım. Olmuyor. Yeter artık. Boğulurum. Şimdi elimle patlarsa patlattım. Ama kafamda patlamadı ya. Kafamda patlaması gerekiyordu. Yere döküldü. Neyse. Şimdi bunları elimle patlatamam ben ama. Bunları elimle patlatamam. Çünkü bunlar çok büyük. Aslında sıksam çat diye patlayabilir. Ama ben korkuyorum ve tek başıma. Annem var ama hasta. O da patlatamıyor. <laughs> Ne yapacağım şimdi? Ben çok korkuyorum ya. Balonla hani su gelmesinden değil, kafamdan ayıcağız sekilmesini falan severim. Ama balon patlamasından çok korkarım. Gerçekten. Burnuma falan da kaçabilir yani. Çok korkarım ben balondan ama. Neyse, Bismillahirrahmanirrahim diyeceğim ve başlayacağım. <laughs> Tutamıyorum ki elimde. Şöyle geriye gideyim mi biraz?
Ama almıyor işte. Olmuyor, patlamıyor, patlamıyor. Bıçakla asla yapamam. Bu arada bunun ucuna bakar mısınız? Çok da sivri aslında. Elim acıdı. Ama neden patlamıyor anlamadım. Böyle tutayım mı? Şöyle tutayım. Bir üç kere daha yapacağım. Patlamazsa artık yapacak bir şey yok. Bakın almadı. <laughs> Hadi bir üç tane daha. Ama sert vuruyorum, yine de olmuyor. Balon da o kadar kalın değil yani. Şöyle tutayım. Şuna bak. Ya. Beklemediğim anda patladı ve her yerim ıslandı. Yani her yerim. Bakalım ikincisi nasıl olacak? Yani içinde en az su olan şey bile bu kadar yani ıslattıysa diğerlerini hiç düşünemiyorum. Sondan başa doğru gidelim dedim. Sarı, en son sarı yaptım. Sonra yeşil yaptım. Sonra kırmızı yapmıştım. O yüzden şimdi yeşilimiz. <laughs> Yine böyle mi tutayım? Yine böyle tutayım, değil mi? Bence bunlar daha çabuk patlayacak. Bunlara sadece 6 şans veriyorum. Çünkü bunlar daha çabuk patlar. Çünkü içinde daha çok su var gibi geliyor. 1, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 1. Bu üçüncü. Sırılsıklam oldu.
Ay, <laughs> ya kaşlarım böyle suya girdiğimde çok çirkin duruyor. Kaşlarımı takmayın siz. Arkadaşlar dediğim gibi bundan daha çok su çıktı. Ve diğer sarıda yani hepsi bana gelmemişti. Ama yeşilde daha fazla olmasına rağmen yeşilde hepsi bana geldi. Yani hepsi bir anda düşüverdi. Çok değişik şeyler oluyor. Sonuncu kırmızı ama hala çok korkuyorum yani. İki tane patlatmama rağmen yine de çok korkuyorum. Balondan neden korkuyorum bilmiyorum. Buna da 6 şans veriyorum. 6 şans gelme eğer 6 kere olmazsa <laughs> balkondan falan aşağıya atacağım. Birinci, ikinci deneyişimde oldu bu. <laughs> Tam arkama gelmedi ama önüme çap diye düştü. <laughs> Sular da soğuk. Dondum resmen. Şuna bakar mısınız? Hele saçlarımın hali iğrenç. Kaşlarımın hali iğrenç. <laughs> Kolum kanıyor. <laughs> Kolum hiç geldi çünkü şeye bakın. Dermişim balonun parçası. Nasıl kırmızı balon nasıl patladığına bakar mısınız? Şey yapacaktım, yapamadım ama kırmızı. Böyle çok bir şey, böyle tam tepenizde sıkar, vücut falan sıkarken çık diye patlar ya, içinde bütün bir sürü su vardır. İşte o bütün su kafanızdan aşağı dökülür. Şu anda onun gibi hissediyorum. Ya arkadaşlar gerçekten Neyse, kanalıma abone olmayı, like, video beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.